Samast davaya Segbis üzerinden ifade vermek için Trabzon'un Akçaabat Adliyesi'ne yürüyerek geldi. Çok sayıda sivil polis ekibi adliyede ve çevresinde yoğun güvenlik önlemi aldı bu nedenle. Samast'ın siyah şapka ve gözlük taktığı görüldü. Duruşmada Samast'ın eşi Selma Şahin de hazır bulundu. Duruşma salonunda basın mensupları da vardı. Görüntü ve fotoğraf çekimine izin verilmedi. Samast bu davada silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işlemek suçundan Yasin Hayal ve Erhan Tuncel'in de bulunduğu on bir sanıkla birlikte yargılanıyor. Söz konusu örgüt FETÖ iddianame tahliyesinin ardından düzenlendi. Ogün Samast'ın doğrudan FETÖ üyesi olduğuna ilişkin somut delil elde edilmediği, ancak FETÖ'nün yöneticisi ve üyeleriyle irtibatının olduğu aktarıldı. Samast'ın silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte silahlı terör örgütü adına suç işlemek suçundan on yıla kadar hapsi isteniyor.